Doktorunuz başka şekilde önermediği takdirde egzersizlerinizi videoda gösterilen şekilde yapabilirsiniz. İşaret parmaklarınızı çene eklemi üzerine yerleştirin. Diliniz üst damağınızdayken ağzınızı açın ve eklemin parmaklara karşı ileri doğru hareket ettiğini hissettiğiniz noktada durun ve kapatın. Çenenizi yana doğru açmaya çalışırken parmaklarınızla harekete direnç gösterin ve bu hareket süresince çenenizin hareket etmemesine özen gösterin. Aynı hareketi diğer tarafla tekrarlayın. Çenenizi açmaya çalışırken elinizi yumruk yaparak harekete direnç gösterin ve bu hareket süresince çenenizin hareket etmemesine özen gösterin. Baş parmak ve işaret parmaklarınızı üst kesicilerin arasına yerleştirerek üst ve alt kesici dişlerden bastırarak ağız açıklığını arttırmaya çalışın. Alt ve üst çene orta kesici dişler arasına birer kürdan yerleştiriniz. Kürdanlar orta hattan sapmadan ağzınızı açıp kapama çalışması yapınız. Bu egzersizinizi ayna karşısında yapabilirsiniz. Ağız hafif açık pozisyondayken egzersize başlayın. Daha sonra ağzınızı kapatmaya çalışırken elinizle çene kemiği üzerinden direnç uygulayın ve ağzı açmaya zorlayın. Bu pozisyonda bir süre bekledikten sonra bu egzersizi giderek arttırarak tekrarlayın. Baş parmağınızı alt arka dişlerinize yerleştirin ve diğer parmağınızla çene kemiğinizi kavrayın. Çenenizi arkaya doğru bastırarak aşağı, öne ve yukarı doğru çekin ve bu hareketi tekrarlayın. Dirseğiniz masadayken hareket kısıtlılığı olan taraftaki el alna konulur. Diğer el baş parmağıyla ön alt kesici dişlerden bastırılarak ağız açıklığı arttırılmaya çalışılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 son.